Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sıfır yerçekim premium biletini aldık arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Sizlerle birlikte açacağım. Şimdi hemen alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılmış arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hemencik alalım. İlk zırhın üstüne aldık. Alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu paraları ben sonra alacağım. İlk zırhı almak istiyorum. Deneyelim. Aldık. Diğer şeyimizi de alalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Zırh çok güzel. Ben baktım kreatörlerde. O kadar güzel ki. Eldiveni de alalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Evet aldık arkadaşlar. Şimdi hemencik bakalım. Hemencik girelim bak. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakın arkadaşlar burada. Hemencik bakalım. Bakmak istiyorum. Oha! Arkadaşlar bir saniye. Oha arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar ne oluyor? Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Oha. Yuh. Çok güzel arkadaşlar. Zırhıma bakar mısınız? Çok tatlı. Ve güzel arkadaşlar. Her zırhtan daha güzel bence. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor bu arada? Böyle şeyler açıyor. Bence güzel zırh. Evet şimdi paralarımızı alalım. Evet. Geliyor elmaslar. Bunları da alalım arkadaşlar. Hem ee, diğer videomda göstermiştim. Param yoktu, hem param artar. Oy arkadaşlar alıyoruz. Çok heyecanlıyım. Ve elmasımızı da alalım. Evet. Devam. Arkadaşlar bitmiyor. Ne alıyoruz? Çok güzel. Arkadaşlar alırken resmen çıldıracaktım. Bitti. Evet. Şu bonus kutuyu da alalım arkadaşlar. Bakalım başka bonus kutu var mı acaba? En sona gidelim. Arkadaşlar gerçekten çok güzel zırh ama ben bunu kaydetmem lazım arkadaşlar. Hemencik girelim. Ee, şapkalardan çıkaracağım. Bunu takalım. Arkamın böyle kalsın. Ben kaydedelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Stres algı falan var. Şundan ya da bundan değiştirelim. Tamam. Çok güzel oldu. Arkadaşlar parama bak. <gasps> Çok güzel.
Arkadaşlar. Hemen şeyimizi alalım. Çok güzel. Arkadaşlar burada bu kadar param olacağını sanmazdım. Hemen şey almak istiyorum ben de ya. Paketinden gördüğünüz gibi alsam mı arkadaşlar? Ben kaç lira olacak ki? Alacağım arkadaşlar. Aldım. Evet arkadaşlar aldık, deneyelim hemen. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Aldık, hemen deniyoruz. Bakalım nerede? Heh, aldatıldık sandım. Deneyeceğim. Oha! Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar bence bayağı bir güzel. Şuna bakın. Oha! Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Oha! Neyse arkadaşlar, en çok zırhı beğendim ben. Siz neyi beğendiniz? Bence çok zırh çok güzel arkadaşlar. En iyi zırh bu mudur bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar, evet arkadaşlar bu arada şey, video veda etmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Sıfır yerçekim güncellemesi geldiğini görüyorsunuz. Ve arkadaşlar burada bir gizem gördüm. Onu diğer videoda çekeceğim. Yani kreatörlerde gördüm arkadaşlar. Onu diğer videoda çekeceğim. Bir de arkadaşlar diğer güncelle-, güncelleme Mucize Uğur Böceği güncellemesi gelecek tekrardan. Hello Kitty de gelebilirdi ama ben en çok Mucize Uğur Böceği sevdiğim için tabii ki de o gelsin diye bekliyoruz. Evet arkadaşlar, inşallah P K X'de yok olmaz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte premium biletini açtık arkadaşlar. Bence çok güzeldi. Yani yeni zırh falan çok güzel arkadaşlar. Hatta böyle portallar açıyor. Ne oluyor? Yanlışlıkla açtım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.